Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey. Uzunca bir zamandır görüşemedik.
Nasılsınız, iyisiniz?
Bugün de Yeni Gün Gazetesi'ni devir almanızdan dolayı bir hayırlı olsun ziyareti gerçekleştirdik. Sizleri iyi gördük. Çok teşekkür ederim. Ben çok iyiyim.
Efendim teşekkür ederiz. Malum seçim var. otuz bir Mart'ta sayılı günler kaldı. Aday adayları başvurularını yapıyor. M H P'de seçim heyecanı nasıl gidiyor? Nasıl görüyorsunuz?
Milliyetçi Hareket Partisi iki bin yirmi dört seçimlerine inanın çok büyük bir heyecan ve şevk ile hazırlanıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül veren, inanan bütün dava arkadaşlarımız ve teşkilatlarımız, aday adaylarımız büyük bir e, olgunluk içerisinde bu kampanyayı yürütüyorlar. Ve ben bir şey görüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nde özellikle hem ben de milletvekili olarak ben de ve en e, küçük üyemizde dahi bütün kılcal damarlarına kadar yerleşmiş özellikle il belediyesini alalım, mevcut belediyeleri koruyalım, bizim elimizde olmayan belediyeleri de alalım noktasında bir heyecan görüyorum. E, kamuoyunda e, ciddi bir e, sevgi var, ilgi var e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı. E, bakın bugün geldim, bir, bir buçuk saat süre işte yağmurlu havada esnafımızı ziyaret ettim. Bir aday adayımızın e, açıklamasına katıldım. Yağmurlu havada olmasına rağmen aday adayımıza birçok e, hemşerimiz e, toplantısına katılmıştı. Esnafımız da e, dinlediğimiz zaman vatandaşımızın geri kalan kısmı da bu dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, belediye alması gerektiğini ifade ediyor. Ben de kendilerine buradan söz veriyorum. Ben milletvekili olarak bu dönem Milliyetçi Hareket Partisi'ne il belediye başkanlığı başta olmak üzere bütün belediyelerin kazanılması için bütün gücümü, olanca gücümü, Milliyetçi Hareket Partisi'nin bütün gücünü kullanacağız ve Milliyetçi Hareket Partili belediyelerle belediyelerimizi buluşturacağız.
Efendim Kırıkkale kamuoyunda şöyle bir şey var. Bir Cumhur İttifakı kapsamında Kırıkkale'de il belediyesinde ittifak olur mu? Hani bununla ilgili bir gelişme var mı? Bir bilginiz var mı? Kamuoyunu aydınlatır mısınız?
Benim bildiğim kadarıyla e, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti arasındaki Cumhur İttifakı e, belediyelerle ilgili komisyon görüşmelerinde Kırıkkale'nin bu kapsamda olmadığı yönünde. Ama bu henüz kesinleşmiş değil ama benim edindiğim izlenim ve bilgi bu yönde. Dolayısıyla burada Cumhur İttifakı'nın paydaşları olan diğer siyasi partiler de burada ayrı ayrı seçime girecek. Ama tabii biz istiyoruz ki Kırıkkale'de bütün belediyeleri biz Cumhur İttifakı içerisinde kalsın. Ayrı gireceğiz ama seçimlere.
Efendim bir de son olarak şunu sormak istiyorum. E, Roketsan'la ilgili devlet desteği e, sağlanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, resmi gazetede imzaladı ve yayınlandı.
Evet.
Bununla ilgili e, çalışmalar nasıl gidecek? Siz bu konuyu nasıl destekliyorsunuz?
Şimdi bu konu uzun zamandır bizim gündemimizde olan bir husustu. Konu Sayın Cumhurbaşkanımıza e, intikal ettirildi. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın bu konudaki e, olumlu yaklaşımları neticesinde böyle bir karar çıktı. İnşallah Kırıkkale Savunma Sanayi'nin merkezi yapma noktasında biz ilin siyasetçileri olarak Yine e, ilgili bakanlıklarda bunun takipçisi ve sözcüsü olacağız. Kırıkkale'yi savunma sanayinin merkezi yapmaya kararlıyız. İnşallah bu noktada hem istihdam yaratacağız hem de katma değerli bütün ürünlerin burada üretilmesini yol açıp Kırıkkale'yi daha gelişmiş hem teknolojiyle hem sanayisiyle hem de savunma sanayisiyle özellikle büyük bir şehir yapmanın arayışı içerisinde olacağız. Ve bütün hemşehrilerimizi bizlere bu konuda destek olmaya çağırıyoruz. Kendilerine de şimdiden e, teşekkür ediyorum destekleri için. Sizlerin desteği bizim için önemli. Sizin basın olarak bize olan desteğiniz son derece önemli. Bizler kayma, kaynaşma ve dayanışma duygusu içerisinde birbirimizi omuzlayacağız ve Kırıkkale'mizi hep birlikte topyekun bir anlayışla kalkındıracağız.
Sayın Vekilim, ziyaretleriniz bizleri onurlandırdı. Hem Yeni Gün Gazetesi hem Gazetekale olarak sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Yeni dönemdeki yayın hayatınızda İlyas Bey'e ve Kadir Bey'e e, ayrıca e, tebrik ediyorum. Kendileri Kırıkkale'de gazetecilik adına önemli işlere imza atıyorlar. Ben daha da gelişerek büyüyeceklerine olan inancımı taşıyorum. Kendilerine bugüne kadar olduğu gibi bundan sonraki süreçte de e, yardımcı olacağımı ifade ediyorum ve başarılarının devamını büyük bir samimiyetle diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.